Ceylan.
Ha, bu da çok güzelmiş. Şu zürafaya bayıldım.
Evet.
Çok iyi değil mi?
Dün bayağı hayvanların böyle kulaklarına hiç dikkat etmediğimi fark etmişim.
Şimdi gençler de çok seviyor, çocuklar da çok seviyor bu tarz şeyleri.
Bayağı şey yapıyor.
Şu neydi?
Tilki.
Tilki mi?
Hı hı.
Oo. Tilki tilki saat kaç? Hadi bakalım.
Evet, çok güzel oldu.
Bu da tilki. Hakikaten çok güzel. Hadi o zaman biz ne yapacağız bugün?
Çok pratik, herkesin yapabileceği bir şey. Şimdi beraber çalışacağız sizle. Ben unuttum tabii.
Ne yapıyordun sen?
Geyik.
Geyik.
Geyik yapacağım. Ha.
Şu geyiği. Ben ne yapıyorum?
Bunu size de böyle hazırladım, panda yapacağız. Bir tane yok, sürpriz olsun, bitince görelim istedik.
Hani nerede pandamız? Yok burada. Tamam. Taçların nasıl taçlar? Onları görelim.
Ya ben farklı farklı mesela bir şunu gösterdim. Bir de hemen sizin yanınızda pembe bir tane var.
Evet. Şu var.
Evet, bu şekilde üzerlerini kaplayacağız.
Bu var. Önce taçlarımızı mı kaplayalım? Bunu mu yap?
Evet, önce kaplayalım, sonra kulaklarına geçelim.
Aynen, aynen. Ben de çalışacakmışım bugün.
Şöyle şunu size vereyim. Yine bunun için sünger kullanıyoruz.
Tamam.
Bir sünger, bir tane iğne ve bir taç kullanacağız.
Tamam.
Şimdi yünümüzü, evet incelttim.
Biraz incelttin mi?
Şöyle çok kolay koparabilirsiniz isterseniz. Yanından da direkt şöyle koparabiliriz.
Ha, öyle de alabilirim. Ver onu, ver o zaman. Daha iyi bunun kıvamı. Evet.
Şöyle ucunu tuttum. Buradaki önemli şey sıkı ve gergin sarmak. Çünkü sürekli kafaya takılacak ya, bol olursa yavaşça ya zamanla açılmaya başlayacak.
Tamam. Hiç yapıştırma kullanmıyorsun, öyle mi?
Hiç kullanmıyorum, doğal olsun istiyorum. O yüzden hepsini direkt kendiyle sarıp iğneleyeceğim üzerini sonra.
Tamam.
Sıkı ve
Evde çocuklarınızın kullanmadığı taçlar varsa onlara da yapabilirsiniz.
hemen aynen.
Keçe malzemesi nereden bulunacak Fatma?
Ya Eminönü'nde de çok rahatlıkla bulunabilir. Çünkü evet, tuhafiyelerde bulabiliyorlar.
Tuhafiyelerde.
Çünkü artık çok kullanılan bir malzeme olmaya başladı. Herkes artık hobi olarak da yaygınlaştığı için. O yüzden kolaylıkla bulabilirler.
Tamam.
İyice.
Şeyde mi, sonradan mı iğneyle yapacağız?
Mesela bitiriyorum ya bir parçasını. Elimde parça parça yaptım. Şimdi biten parçada açılmasını kenarına iğneliyorum.
Ha, tamam.
Ama burada dikkat etmem lazım. Çünkü taç olduğu için.
Ver bakayım bir tane iğne.
Şunu vereyim. O biraz yamulmuş, kırılabilir elinizde.
Evet.
Tacın üzerine biraz dikkatlice iğneliyorum ki iğnem kırılmasın diye. Zaten bir iki tane vurduğumuzda direkt sabitleniyor. Sonra diğer parçaya geçebiliyoruz.
Şimdi keçe ve bu tabii yün bir parça olduğu için hemen birbirine pekişiyor, değil mi?
Evet. Aynen öyle. O yüzden iğneyle çalışmak çok keyifli. Direkt hemen sonuç alabiliyorsunuz.
Hı, tamam.
Şöyle.
Aslında pek çok başka şey için de bunu kullanabiliriz. Benim aklıma şu anda bir sürü fikir geldi, <laughs> projeler geldi.
Aynen. Projeler geliyor değil mi?
Bununla kaplamak çok iyi fikirmiş.
Evet.
Hem yumuşak, başa batmaz.
Bir şey yok. Aynen öyle. Çünkü normalde direkt tacı böyle taktığımızda bir süre sonra başı ağrıtmaya başlıyor. Hani hiç desen yapmayacaksanız bile istediğiniz